Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri konuşacağız. Konuyla ilgili sizler için yedi soru hazırladım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa da şuradaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sorularımıza geçelim.
A birleşim B kümesini bulup sayı doğrusu üzerinde gösterin. A kümesindeki elemanların neymiş? Eksi dört ile beş arasındaymış. B kümesindekiler de eksi iki ile yedi arasındaymış. Eğer sen buradan bunlar A, bunlar B. A birleşim B'yi istiyorsan bu aralıklardan en e, geniş aralığı almalısın. Yani küçüklerden en küçüğünü, eksi dördü, tamam mı? Büyüklerden de en büyüğünü yani yediyi almalısın. Sayı doğrusunda da gösterelim. Eksi dört kapalı, yedi kapalı aralığı ve bu ikisi arası diyoruz. Eğer buradan göremiyorsak, tamam mı? Diğer ikisini, bunları da A ve B'yi sayı doğrusuna göstererek bulabilirsin. Yapalım beraber. Eksi dört kapalı, beş açık aralığı, eksi iki açık, yedi kapalı aralığı. dört ile beş arasını aldın. Bir de iki ile yedi arasını aldın. Ben ne istiyorum? Bu ikisinin birleşimini istiyorum. O zaman en büyük aralığı düşünmen gerekir. Eksi dört ile, tamam mı? yediyi düşünmen gerekir. Ben de ne yaptım? Bunları almış oldum. Bonus olarak şunu size söyleyebilirim. Eğer A ara kesik B'yi sorsaydı o zaman küçüklerden büyüğünü alırdın. Tamam mı? Daraltırdık aralığımızı. Büyüklerden de küçüğünü alırdın. Eksi iki ile beş arası dersin. Bunu sayı doğrusunda da gösterelim. Eksi iki ile beş arası. Gördün mü? İkisinin ortak olanlarını almış oldun. beş eksi üç x büyüktür on iki eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Ne yapalım? beşi karşıya gönderelim. Eksi olarak. Eksi üç x büyüktür on iki eksi beşten ne geldi? Eksi üç x büyüktür yedi geldi. Her iki tarafı eksi üçe bölersek burada x kalır. Bu eksi yedi bölü üç olur. Eşitsizliğim de ne yapar? Yön değiştirir diyoruz. Neden? Çünkü negatif bir sayıyla sen ne yaptın burayı? Bölmüş oldun. Eşitsizliklerini çözün ve çözümü reel sayı doğrusunda gösterin demiş. Birincisini yapalım.
Eksi üç x artı altı küçük eşittir x artı on sekiz. Eksi üç x'i karşıya artı olarak geçir. on sekizi karşıya eksi olarak. X artı üç x daha dört x oldu. altı eksi on sekiz eksi on iki olmuş oldu. Her iki tarafı dörde bölersek x büyük eşittir eksi üç diyebiliriz. Bu birincisi. B şıkkına bakalım. iki x eksi bir küçüktür üç x eksi beş. Bu da küçük eşittir. Nedir? iki x artı üç mü? Ne yapabiliriz? Hepsine eksi iki x ekleyebiliriz. Doğru mu? Yapalım o zaman. Buraya eksi iki x eklersen iki x'ler gider. Eksi bir kalır. Buraya eksi iki x eklersem x eksi beş kalır. Buradan da yine iki x gider. üç mü kalır? Şimdi her tarafa beş eklersek ne olur? Burası beş eksi birden dört. Burası x kalır. beş gider. Burası beş artı üçten sekiz olmuş olur. C şıkkına bakalım. iki x küçük eşit iki eksi iki artı iki x dedik. dört x artı iki. Ne olacak? Bunlar gitti. iki x küçük eşit iki x küçüktür dört x artı iki. Ne yapıyorum? Sadece bu tarafa bakmam yeterli. iki x'i karşıya eksi olarak geçirirsen burada iki x kalır. Bu iki de karşıya eksi iki olarak geçer. Her iki tarafı ikiye bölersem de x büyüktür eksi bir bulmuş olur. X, Y eleman R olmak üzere x ve y'nin aralığını vermiş. iki x eksi beş y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? X ve y reel sayılarda olduğuna göre ne yapacağım? Burayı iki x'e, burayı da eksi beş y'ye benzetip daha sonra taraf tarafa toplayacağım. Yapalım. Burayı iki ile çarparsak, burayı da eksi beş ile çarparsak ne olur yazalım. iki ile çarpıyorum. Eksi dört küçüktür iki x küçüktür dört mü? Güzel. Burayı da eksi beş ile çarptım. Ne oldu? Eksi on büyük eşit eksi beş y büyüktür eksi yirmi mi? İşaretler yön değiştirdi. Gördüğünüz gibi negatif sayıyla çarptığım için. Bunu da ters çevirelim. Üsttekiyle taraf tarafa toplayabilmek için şöyle yazalım. Eksi yirmi küçüktür eksi beş y, o da küçüktür eksi on. Şunu tekrar yazıyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Bunları ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Burası ne olmuş oldu? Eksi yirmi dört. Burası iki x eksi beş y.
Bu da eksi on artı dört da eksi altı gelmiş oldu. En küçük tam sayı değeri de burada nedir? Eksi yirmi üç. Yine çarpım durumunda olan eşitsizlikleri vermiş. Olmak üzere ifadelerinden hangileri daima yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Burada C karenin pozitif olduğunu, B karenin pozitif olduğunu söyleyebilirsin. Dolayısıyla buranın sıfırdan küçük olması için A çarpı C'nin ne olduğunu, sıfırdan küçük olduğunu söylemek zorundasın. Burada da A çarpı B'nin ne olduğunu yine sıfırdan küçük olduğunu söylemek zorundayım. Buraya baktığın zaman herhangi birini alabilirsin. Fark etmez. A çarpı B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorsan C nedir? Pozitif olmalıdır diyeceğim. O zaman C pozitifse buranın negatif olması için A'nın negatif olması gerekir. A negatifse buranın negatif olması için B'nin pozitif olması gerekir. Dolayısıyla A negatif, B pozitif, C de pozitif olmuş oldu. Şıklarımıza bakalım şimdi. A kare zaten pozitiftir. B pozitif, C de pozitif olduğuna göre burası sıfırdan büyüktür. Bu doğru bir ifade. A'nın negatif olduğunu biliyorum. B artı C pozitif pozitif toplamı yine pozitif yapar. Çarpımları negatiftir. Bu da doğru bir ifade. B eksi eksi bir sayı. Yani burası pozitif mi yapacak? O zaman B eksi A da nedir? Pozitiftir. C eksi A yine aynı şekilde eksi eksi olduğu için burası pozitif yapar. C eksi A da pozitif bir sayıdır. Bu ikisinin çarpımı sıfırdan büyük gelmeliydi. Bu ifade yanlış. A bölü B nedir? Negatif bir sayıdır. C bölü A yine negatif bir sayıdır. İki negatif sayının toplamı yine sıfırdan küçüktür, negatiftir. Bu ifade doğru. B bölü A negatif, B bölü C pozitif bir sayı. Dolayısıyla negatif bir sayı pozitif sayıdan her zaman küçüktür. Bu doğru bir ifade. A eksi B küçüktür C eksi B. Bu eksi B'leri atarsak ne geliyor? A küçüktür C gelmiş oluyor. A negatif, C de pozitif bir sayı olduğuna göre bu ifade de doğru demektir. Dolayısıyla benden yanlış istediği için cevabım ne olmalı? Yalnız üç olmalı. iki A eşittir üç B, iki B eşittir beş C. Bunları birleştirmek istersen iki B ile üç B için altı B'de birleştirebilirsin, tamam mı? Eğer burayı altı yapmak istiyorsan bu kısmı iki ile bu kısmı da üç ile mi çarpmam gerekir? Çarpalım. dört A eşittir altı B. altı B eşittir ne olur? on beş C olmuş olur. Bunların ortak katına bakarsak ne olacak? altmış K olmuş olacak. altmış K olması için A'ya ne diyoruz? on beş K, B için on K, C'ye de dört K diyorum. A B C negatif tam sayılarken demiş. Dolayısıyla sen bunlara eksi on beş K, eksi on K, eksi dört K diyebilirsin. O zaman şöyle yazalım. En küçüğümüz ne olur? Eksi on beş K, daha sonra eksi on K ve eksi dört K da en büyük. Eksi on beş K dediğimiz A'ydı. A küçüktür B, o da küçüktür C. X ve Y aralıkları verilmiş. X ve Y tam sayıları için bir A sayısı yazmış burada. A'nın en büyük değeri kaçtır? Şurayı bir düzenleyelim önce. Ne olur? Payda eşitlersen Y çarpı birden Y, X artı Y bölü Y bölü X çarpı bir X, Y ile topladım. Yine X artı Y bölü X mi geldi? Birinciyi aynen yaz. X artı Y bölü Y çarpı ikinciyi ters çevirip çarp. X bölü X artı Y. X artı Y'ler gider. Dolayısıyla ne kalmış oldu? X bölü Y. A'nın en büyük değerini istiyordun. X ve Y tam sayı diyorsa direkt buradan sen değerlerini seçebilirsin. A en büyük olması için X'in burada en büyük, Y'nin de en küçük olması gerekir. X'in en büyük değeri dört, Y'nin en küçük değeri nedir? üçtür. O zaman cevabı ne olmalı? dört bölü üç olmalı.
Eşitsizliklerin sonuna geldik. Ben bu videoda sizler için Aydın Yayınları'nın ders işleyiş modüllerini kullandım. Eğer sizler de bu kitabı kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.